İl Başkanım, Sayın AK Parti Palandöken İlçe Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Palandöken İlçe Başkanım, Sayın Palandöken Belediye Başkanım, Sayın Azize Belediye Başkanı adayımız, AK Parti MKYK üyemiz Ayşe Deniz Çelik Hanımefendi, AK Parti MKYK üyemiz Fevzi Polat Beyefendi, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanım, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanım, AK Parti ve MHP teşkilatlarının değerli mensupları, Erzurum Ülkü Ocakları Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, ulusal ve yerel basınımızın kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, AK Parti Palandöken Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Kıymetli misafirler, açılış konuşmalarını yapmadan önce sizleri İstiklal öncelikle saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı için davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Kaldır, bir tane de ben çekeyim. Şöyle biraz geri.
Elif otur çek.
Şad olsun efendim. Değerli misafirlerimiz, açılış konuşmalarını yapmak üzere AK Parti İlçe Başkanımız Haktan Ömeroğlu Beyefendi huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Yani bu manzara ancak Palandöken'e yakışırdı. Kendilerini muhalefet diye nitelendiren, kendilerini parti diye nitelendirenlerin yapamadıkları, mitingli alanlarında dolduramadıkları kalabalıkla biz Palandöken'imizde belediye başkanımızın seçim koordinasyon merkezini açıyoruz. Gururlandırdınız bizi. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın İl Başkanım, Cumhur İttifakımızın, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli il başkanı, sayın milletvekillerim, Gençlik Kolları MKYK üyemiz, Kadın Kolları Merkez Disiplin Kurulu üyemiz, Kadın Kolları İl Başkanımız, Gençlik Kolları İl Başkanımız, Belediye Başkan adaylarımız, ilçe başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli ilçe başkanı, Ülkü Ocaklarımızın Erzurum İl Başkanı, ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, meclis üyelerimiz, tüm teşkilatlarımızın birbirinden kıymetli değerli mensupları, muhtarlarımız ve basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli Palandökenliler. 31 Mart'ta zaferin işaret fişeğini rekor oyla Cumhurbaşkanımızla Palandöken'den selamımızı ileteceğimiz seçim koordinasyon merkezimizin açılışına tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da şimdi aramıza katıldılar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, siz de hoş geldiniz. Aslına bakarsanız bugün bu alanda oluşan coşkunun üstüne söylenecek hiçbir cümle yok. Sadece şunun bilinmesini istiyorum ki teşkilatımla birlikte 11 yıldır Palandöken'de gece demeden, gündüz demeden, ev ev, hane hane, sıkmadık el, dokunmadık yürek bırakmadan çalıştık. Birçok seçimi teşkilatımızın gayretleriyle, il başkanımızın öncülüğünde, milletvekillerimizle birlikte, genel merkezimizin vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda büyük bir başarıyla hamdolsun gerçekleştirdik. Biz bugün yine inanıyoruz ki belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız Sayın Muhammed Sunar'la birlikte gece demeden, gündüz demeden ve Büyükşehir Belediye Başkanımız gene Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'le birlikte gece demeden, gündüz demeden tüm teşkilatlarımızla, il başkanımızın liderliğinde milletvekillerimizle birlikte çalışacağımıza ve Palandöken'imizden rekor bir oyla tekrardan alnımızı ak edeceğimize bizler teşkilat olarak söz veriyoruz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun.
AK Parti Palandöken İlçe Başkanımız Haktan Ömeroğlu Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere mevcut Palandöken Belediye Başkanımız ve yeni dönem Palandöken Belediye Başkan adayımız Muhammed Sunar Beyefendi güçlü alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Senden. Gönlün yücedir Erzurum. Dadaşımsın, kardeşimsin. Hak yolunda yoldaşımsın. Namın ki yedi cihanda uçtan uçadır Erzurum.
Palandöken aşk, Palandöken bir sevda, Muhammed Sunar'la daha bir başka. Palandöken aşk, Palandöken bir sevda, Muhammed Sunar'la daha bir başka.
Çok kıymetli AK Parti İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, çok kıymetli Fatma Öncü Bakanımız, çok değerli Mehmet Emin Öz Hocamız, çok değerli Abdurrahim Fırat Vekilimiz, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok kıymetli MKYK üyemiz, çok kıymetli AK Parti ve MHP ilçe başkanlarımız, çok değerli Gençlik Kolları başkanlarımız, çok değerli Merkez Disiplin Kurulu üyelerimiz, çok kıymetli Ülkü Ocakları Başkanımız, çok kıymetli belediye başkan adayı arkadaşım, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve en önemlisi 5 yıldır omuz omuza, gönül gönüle beraber yürüdüğümüz Palandökenler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Var olun gençler, Allah sizden razı olsun. Hakikaten yaz kış demeden bizimle berabersiniz. Şimdi de saha çalışmalarını sizlerle beraber yürütüyoruz. Ellerinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Ben evvela bir teşekkürü buradan ifade etmek isterim. Şahsımı yeniden bu kutlu göreve layık gören başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere çok kıymetli vekillerimize, il başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, teşkilat mensuplarımızın hepsine canı gönülden teşekkürlerimi arz ediyorum. Değerli Palandökenler, sizlerle beraber 5 yıl içerisinde çok önemli vazifeler ifa ettik. Müsaadeniz olursa hafızayı beşer nisyan ile malüldür kabilinden, unutmak bahsinden olmasın için bunları kısaca sizlere arz etmek isterim.
Görev yaptığımız 5 yıllık süre içerisinde icraat belediyeciliğini esas alarak hiç durmaksızın sahada üst yapı çalışmalarıyla faaliyetlerimize başladık. Bugün itibariyle hamdolsun 1280 cadde ve sokakta kaldırım ve asfaltı Palandöken'de önemli ölçekte tamamlamış bulunuyoruz. Bir diğer taraftan ilçemizi huzur dolu yaşam ve cazibe merkezi haline getirmek için yeşil alanlarla donattık. Kent Ormanı Vadi Palandöken Nefes Projesi birinci ve ikinci etabı şehrimize nefes aldıran, vatandaşlarımızın içinde huzur bulduğu çok önemli iki mekan oldu. Bunun yanı sıra Uzun Bahçe, Palandöken Bulvarı, Park Tarabya, Saklı Bahçe, Mutlu Bahçe, Yimpaş, Güzel Bahçe, Şen Bahçe, Telsizler Park, Palandöken Kent Meydanı, Ak Park dönemimizde ilçemize kazandırdığımız yeşil alanlar oldu. Kaykay parkuru, futbol sahası, içinde oturulacak alanlar, spor yapılacak mekanlar, en önemlisi gençlerimizin ruhsal ve fiziksel gelişimlerine imkan tanıyacak oyun alanlarıyla parklarımız Palandökenlerin nefes aldığı mekanlar oldu. Bu arada Survivor Park içinde özel bir bahis açmak isterim. Orada hem 7-14 yaş grubu hem de daha üst yaş grubu son derece güzel faaliyetlerle fiziksel gelişimlerini tamamlama imkanına sahipler. Değerli Palandökenler, en önemli çalışmalarımızdan bir tanesi hemen yanı başımızda bulunan, hatta içinde bulunduğumuz birinci ve ikinci marketlerle ilgili geliştirdiğimiz kentsel dönüşüm projesi. Hatırlarsanız 2019 yılının Kasım ayı içerisinde Murat Kurum Bakanımız buradan birinci ve ikinci marketlerde kentsel dönüşüm müjdesini vermiş. İller Bankası'nın daha önce lojman olarak kullandığı, halihazırda boş olan olanda da rezerv alan yaparak dönüşüme start vermiştik. Elhamdülillah bugün itibariyle dönüşüm için ciddi manada mesafe kat etmiş bulunuyoruz. Orada rezerv alanın bitimiyle beraber iki etapta iş yerlerimizi oraya taşıyarak içinde bulunduğumuz bu mekanı turizm vizyonuna yakışır, Palandöken'e, Erzurum'a yakışır bir şekilde yenilemiş olacağız. Değerli Palandökenler, ilçemizde 22 adet mahalle konağı ve 1 adet millet konağı oluşturduk. Oluşturduğumuz mahalle konakları ve millet konaklarından Palandökenlilerin istifadesi bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Millet konağımızda bayanlar, yaşlılar, gençler önemli faaliyetler icra ediyorlar. Mahalle konaklarımızda ilçe halkımız mahallelilik faaliyetlerinin hepsini yaparken bizleri de memnun ediyorlar. Kederden sevince bütün faaliyetlerimizi orada ifa etmek imkanına sahip bulunuyoruz.
Değerli Palandökenler, yine hatırlatmak isterim. Maksut Efendi'de Üreten Kadınlar projemiz hayata geçti. O bölgede yapmış bulunduğumuz kaldırım asfalt çalışmasıyla beraber hala hazırda devam eden tapu sorununu önemli ölçekte çözmüş bulunuyoruz. Bu çalışmalarla beraber Maksut Efendi Erzurum'da hakikaten en güzide alanlardan birisi haline geldi. İnşallah kentsel dönüşümle beraber kendini dönüştürerek şehrimizin yeni uydu kentlerinden birisi haline gelecek. Değerli Palandökenler, yine Palandöken Dağı'nda oluşturduğumuz kızak pisti henüz açılışını yapmamış olmamıza rağmen önemli ölçekte misafirler ağırlıyor. Misafirlerimizin önemli bir kısmı oradan memnuniyetle ayrılıyorlar. Orada spor kızağı değil, geleneksel kızak faaliyeti ifa ediliyor. Çocuklarımızın ilgisi orada görülmeye değer. Değerli Palandökenler, Palandöken'imizde hizmete başlarken üç önemli alanda bizim hizmet yürütmemiz gerektiği kanaatindeydik. Ekonomimizi uygun hale getirmeliydik, fiziki kapasitemizi uygun hale getirmeliydik. Yanı sıra iş yapabilecek bir şantiye alanına kavuşmalıydık. Hamdolsun bütün bunların hepsini Cenab-ı Allah lütfetti, muvaffak bir şekilde tamamladık. 85 dönüm alanda Tuzcu'ya giderken yapmış bulunduğumuz şantiye kompleksi Doğu Anadolu'nun en derli toplu komplekslerinden bir tanesi. Burası Palandöken'in kurumsal kimliğine de önemli ölçekte fayda sağlıyor. Araç filomuzu güçlendirdik. Yeni temizlik araçlarımızla, kamyonlarımızla, kazıyıcı yükleyicilerimizle, asfalt plentimizle, finişerimizle, silindirimizle Palandöken'e en güzel hizmeti sunmanın gayreti içerisindeyiz. Güneş enerjisi santralimiz bitme aşamasında, inşallah önümüzdeki ay itibariyle Palandöken Belediyesi'nin bütçesine önemli katkılar sağlayacak. Paltim'le dokunmadık, gönül bırakmadık. Pandemiden başlayarak bugüne değin Paltim hiç sokaktan, vatandaşlarımızın yanından ayrılmadı. Günde 50'nin üzerinde vatandaşımıza fiilen yardım ulaştıran bir kuruluş haline geldi. Bunun yanı sıra Paltim çok istisna işlere de imza atıyor. Yeni seçmenlerimizin doğum günlerini kutluyor. Yeni seçmenlerimizle beraber oluyor. Özel günlerimizde vatandaşımızla beraber durmaya gayret gösteriyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışı ile Palandöken'de bulunan bütün dezavantajlı gruplara ulaşmanın gayreti içerisindeyiz. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Vatandaşımızın memnuniyeti de yaptığımız işin ne derece doğru bir şey olduğunu bize gösteriyor, şevkimizi artırıyor. Özel günlerde etkinlikler düzenledik. Ramazan'da düzenlediğimiz etkinlikler, Hacivat Karagöz orta oyunları, perde oyunları Palandökenlerin yüksek ilgisine mazhar oldu.
Oluşturmuş bulunduğumuz koronun faaliyetleri Palandöken'in değil Erzurum'un yüksek ilgisine mazhar oluyor. Çok büyük bir iltifat görüyor. Bundan dolayı da memnunuz. Her yıl eğitime önemli destek sağlıyoruz. Eğitim yılının başında öğrencilerimize 4000 civarında eğitim seti dağıtıyoruz. Vatandaşlarımızdan ihtiyaç duyanların hepsine kırtasiye yardımlarımız var. Yanı sıra okul araç ve gereçleri anlamında da yardımlarımızı devam ettiriyoruz. Kıymetli İl Başkanım, yaptığımız bu yardımların hepsini de Palandökenli esnafımızdan ihtiyaçlarımızı gidererek yapıyoruz. Bunun da mutluluğu içerisindeyiz. Muhtarlarımız yol arkadaşlarımız. Onlarla beraber köy statüsündeki, mahalle statüsündeki köylerimizde önemli faaliyetler yürüttük. Onların göstermiş bulunduğu, önermiş bulunduğu bütün hizmetleri noksansız bir şekilde yapmanın mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah bu faaliyetlere bir sonraki süreçte de devam edeceğiz. Belediyemiz spor anlamında da ciddi işlere imza atıyor. Amatör branşlarda il birincilikleri, bölge birincilikleri, Türkiye birincilikleri göğsümüzü kabartıyor. Değerli Palandökenler, tabi bu faaliyetleri yaparken bizim önemli desteklerimiz oluyor. Bir defa teşkilatlarımızın bize vermiş bulunduğu destekten ziyadesiyle memnunuz. Cumhur İttifakı'nın mensupları, müntesipleri olarak AK Parti İl Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, AK Parti İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız desteklerini bizden esirgemiyorlar. Bundan ziyadesiyle memnunuz. Projelerimiz var. Bu projelerimizin takibinde milletvekillerimizin çok önemli katkısı oluyor. Kaynak bulurken onların gösterdiği, onların çabalarıyla bizler bu kaynakları ilçemize getirmiş oluyoruz. Bundan son derece memnunuz. Çok kıymetli arkadaşlar, burada bu faaliyetleri yaparken çok önemli bir işbirlikçimiz, çok önemli bir partnerimiz, değerli bir ağabeyimiz var. Mehmet Sekmen Başkanımız bize faaliyetlerimizde önemli ölçekte yol gösteriyor. Palandöken'in önceliklerini belirlerken tecrübelerinden istifade ediyoruz. Örneğin şantiye binamızı yaparken kendisinin tevcihatı çok önemliydi. Yine Büyükşehir Belediye'mizin Palandöken'e önemli hizmetleri var. Tıpkı bizim mahalle konaklarımız gibi Büyükşehir Belediye'mizin bilgi evleri var, spor salonları var. Onlar da yine üst yapı faaliyetlerinin yanı sıra altyapı faaliyetlerini önemli ölçekte devam ediyorlar. Biz adaylığımız açıklandıktan sonra kıymetli başkanımla bir araya gelerek Palandöken için bu dönemde neler yapabileceğimizi konuştuk. Şimdi kendisi burada yapacaklarımızı bahseder ama Palandökenlere şunun müjdesini vermek isterim. En önemli sorunlarımızdan bir tanesi pazar alanlarımız. Birisi kayak yolunda, birisi de Yıldız Kent'te olmak üzere iki adet kapalı pazar mekanı oluşturacağız. Evvel emirde de Pazarcılarımızın kapalı pazar mekanları oluşana kadar Yıldız Kent'te ve Kayak Yolu'nda pazar tezgahlarını açması için gayretimiz şu an devam ediyor. İnşallah seçimlerden önce bunda da muvaffak olacağız. Hiç şüphesiz burada saymayı unuttuğum faaliyetler var. Adını anmayı unuttuğumuz arkadaşlarımız olabilir. Onlardan özür diliyorum. Kusura bakmasınlar. Tabii heyecanlıyız. İlçe başkanımız da ifade ettiler. Birçok parti bu ölçekte Palandöken'de miting yapamıyor, Erzurum'da miting yapamıyor. Ben Palandökenlerin bize gösterdiği teveccühe minnettarım. Personelimize minnettarım. Onlarla beraber bu işleri yapıyoruz. Palandökenlerle inşallah çok daha güzel bir hikaye yazacağız. Hava biraz soğudu, fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi en kalbi sevgilerimle selamlıyorum. Var olun, sağ olun. Hoş sefa geldiniz.
Sularla.